Değerli basın mensupları, baskıcı saray rejimi son iki yüz senelik siyasi tarihimize aykırı olduğu gibi onun öncesindeki devlet anlayış ve yönetim ilkelerimizle de aykırıdır. Erdoğan'ın kurmuş olduğu saray rejimi Orta Doğu kabile devletlerinin bütün özelliklerini taşımaktadır. iki bin ikide Türk devletini yönetmesi için demokratik yollardan seçilen Erdoğan, demokrasiyi istediği zaman ineceği, istediği zaman bineceği bir tramvay olarak gördüğünü ispatlamıştır. on altı Nisan'da yapılan kirli referandum sonrasında Türk devleti saray rejimi altında bir aile şirketine dönmüştür. Türk milleti Türk devletini geri istemektedir. Türk devletinin geri dönüşü ancak devlet geleneklerimize ve devlet aklımıza uygun olan hukuk devleti ve parlamenter demokrasiyle mümkündür. Zafer Partisi, Türkiye'nin kuvvetler birliğine dayanan baskıcı bir tek adam sistemi olan saray rejiminden kuvvetler ayrılığına dayanan bir parlamenter demokrasiye dönüşünü savunmaktadır. Ancak parlamenter demokrasiye dönüş iki bin yirmi üç seçimleri, genel seçimleri sonrasında kurulacak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gerçekleştirilmelidir. iki bin on sekiz genel seçimlerinde halk saray rejimi tarafından belirlenen bir çerçevede oy kullanmak zorunda kalmıştır. Bugün parlamentoda çoğunluğu oluşturan saray rejiminin mensuplarının parlamenter demokrasiyi geri getirecek bir sürecin içerisinde yer almaları ahlaken doğru değildir. Değerli basın mensupları, Bu gerçek ortada durur ve saray rejimi adeta erirken sarı muhalefet adeta saray rejimi için hayat öpücüğü olacak bir hamle yapmış ve iki bin yirmi üç genel seçimlerinden önce gündeme parlamenter demokrasiyi getirmiştir. Oysa bugün Türkiye'nin gündemi ülkemizi demografik bir istila altına alan örtülü sözde sığınmacıların işgalidir. Bugün ülkemizin gündemi yönetilemeyen salgındır. Bugün ülkemizin gündemi yıkılan ekonomidir. Bugün ülkemizin gündemi yurt dışına kaçan saray rejiminin gözde müteahhitleridir. Durum buyken bu konuların üzerinde ciddi şekilde durmayan sarı muhalefet iki bin yirmi üç seçimlerinden önce parlamenter demokrasiye dönüş konusunda bir propaganda süreci başlatmıştır. Değerli basın mensupları, sarı muhalefetin önünü açtığı bu parlamenter demokrasiye dönüş tartışmalarını saray rejiminin memnuniyetle izlediğini görüyoruz. Son günlerde saray rejimi sadece izlemekle kalmıyor ve bir parlamenter demokrasiye geri dönüş kampanyasını adeta arkadan yönetiyor. Yandaş kanallarda parlamenter demokrasi tartışmaları yaparken saray rejiminin Lili Anderson'ı olan bir yorumcu başkanlık sistemine destek verdiği için yanıldığını açıklıyor. Lili, Lale Anderson'ı kimse şimdi hatırlamaz ancak Hitler orduları için söylediği Lili Marleen şarkısıyla hatırlanır. Bugünün Lili Anderson'ları da unutulacak ama yaptıkları kötülükler akıllardan asla silinmeyecek. Lili Anderson'ın yanıldım diyerek işaret fişeğini attığı yeni yandaş propaganda süreci anlaşılan önümüzdeki günlerde yoğunlaşacak. Bu çalışmalar kamuoyuna Erdoğan'ın öncülüğünü yaptığı bir yeni anayasa ve parlamenter demokrasiye hazırlama sürecidir. Öte yandan Erdoğan'ın Türkiye'nin hiç gündeminde olmaması gereken anayasa tartışmasını, yeni anayasa tartışmasını da açtığını görüyoruz. Haziran iki bin yirmi üç seçimlerine iki seneden az bir süre varken, ekonomi çökerken, dış ilişkiler tam bir kaos içindeyken, en son iki sene, üç sene önce yeni bir anayasa, başkanlık anayasası yapılmışken neden Erdoğan tarafından tekrar bir yeni anayasa yapılması istenmektedir? Yoksa gizli gizli hazırlanan anayasa tasarısı konusunda taraflar uzlaştı da artık iş parlamenter demokrasiye geri dönüş adı altında Erdoğan'a hayat öpücüğü vermeye mi geldi? Değerli basın mensupları, Mart iki bin on dokuzda yerel seçimlerden üç ay önce Kaçınılmaz Çöküş, A K P rejiminin dörtlü krizi adlı kitabımı yayınladım. Erdoğan'ın seçimleri kaybedeceğini yazdım. Ancak iktidarın sandık oyunlarına başvurarak gitmemek için mücadele edeceğini de ifade ettim bu kitabın ön sözünde. Üç ay sonra söylediklerim tek tek gerçekleşti. Erdoğan seçimleri kaybetti ama sandık oyunlarıyla İstanbul seçimlerini iptal yoluna gitti. Bugün de başkanlık seçimleri şeklinde yapılacak olan iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında Türkiye'de Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmayacağını kesinlikle ifade edebiliriz. Kaçınılmaz çöküş kaçınılmaz şekilde devam ediyor. Erdoğan bu çöküşü durdurmak için değişik seçenekler üzerinde çalışıyor. Bu seçeneklerden birisi de hiç şüphesiz yüzde elli bir değil yüzde otuzlar ile iktidar veya en kötü şartlarda iktidarın büyük ortağı olunacak bir parlamenter demokrasi. Bugün kim başbakanlık istiyorum diyorsa bilin ki bunu kendisi için değil Erdoğan için istiyordur. iki bin yirmi üç seçimlerinden önce kim parlamenter demokrasiye geçelim diyorsa bilin ki yüzde elli bir alamayacak Erdoğan'ı yüzde otuz küsurlarla iktidarda tutmak için istiyordur. Türk milleti kendisine kurulan oyunu görmelidir. Yaşasın iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra kurulacak hukuk devleti ve parlamenter demokrasi diyor ve Türk halkını bu oyuna karşı uyarıyoruz. Değerli basın mensupları, bugün üzerinde duracağım ikinci konu ülkemizin en önemli meselesi olduğu artık tartışma götürmeyen, ülkemizi istila eden sözde sığınmacılarla ilgili gerçekler. on yedi Temmuz'da Gebze'de on yedi yaşındaki Ayşegül'e Afganlı bir sığınmacı saldırmış. Bu saldırı neticesinde Ayşegül bitkisel hayata girmiştir. Şu anda Ayşegül konuşulanları işitebiliyor ve sürekli ailesine gördüğünde yalvaran gözlerle bakarak ağlıyor. Aile çaresiz durumda. Ayşegül'e kök hücre nakli yapılması gerekiyor ancak Sağlık Bakanlığı'nda dosyaları bekletiliyor. Ayşegül'e kök hücre nakli için sadece üç ay kaldı. altı aylık süre içinde kök hücre nakli için müracaat edildiğinde devlet tedavi masraflarını karşılıyor. Baba on yedinci günde müracaatta bulunmuş ancak nedendir bilinmez bir aşama kat edilmemiş. Baba ülkemizde sığınmacı istemiyoruz yürüyüşü nedeniyle cezalandırıldım mı diye ağlıyor.
Saldırıya uğrayan kızımız Ayşegül'ün ilk başta Marmara Hastanesi'nde tedavileri çok iyi gitmiş ve solunum cihazı desteği olmadan nefes alabiliyor. Bu hastanede yoğun bakımda daha fazla kalamayacağı söylenmiş ve başka bir hastaneye nakli gerçekleşmiş. Burada da başlangıçta iyi bakılmış fakat daha sonra ilgi gösterilmemeye başlanmış. Başka hastalarla aynı odaya konulmuş ve başka hastalarla aynı odaya konulduktan sonra durumu kötüleşmiş ve yine solunum cihazına bağlanmış. Şu an kök hücre için gerekli prosedürün bir an evvel yerine getirilmesi gerekiyor. Her geçen gün Ayşegül'ün aleyhine işliyor. Sağlık Bakanlığı ailenin sesini duymuyor. Aile çaresiz. Ayşegül'ün kronik rahatsızlığı nedeniyle başka hastanelerde kabul etmek istemiyor. Bu nedenle başka bir hastaneye nakli de gerçekleşmiyor. Kaldıkları hastane ise Ayşegül'ün başka hastaneye nakli konusunda aileyi sürekli taciz ediyor. İnanılır gibi değil. Tam bir rezalet yaşanıyor. Babası ağlıyor, ben ne yapacağım, bana yardım edin, devlet sesimi duysun diyor. Ben de buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Erdoğan'a sesleniyorum. Önce Afganları, sonra Afgan ordusunu bu ülkeye siz soktunuz Sayın Erdoğan. Bu çocuğun başına gelenlerden bizzat siz sorumlusunuz. Ayşegül'e sahip çıkın ve tedavi olmasını sağlayın. Yapamıyorsanız söyleyin, biz bunu Zafer Partisi olarak üstlenelim, biz karşılayalım masraflarını. Değerli basın mensupları, dün Zafer Partisi divan üyeleriyle birlikte İzmir Torbalı'da Suriyeli bir katil tarafından öldürülen Batuhan Barlak'ın annesi Ümit Barlak ve babası Metin Barlak'ı ziyaret ettik. Her ikisi de çocuklarını kaybetmenin acısının devlet tarafından tek başlarına bırakılmakla daha da arttığını ifade ediyor. Anne Ümit Barlak, arkadaşının çağırması üzerine evden çıkarken yanına kendisi ve arkadaşı için iki elma alıp giden oğluna İzmir valisi tarafından üç sarhoş ifadesinin kullanılmasından son derece rahatsız olmuş. İzmir valisiyle görüşmek istiyor. İzmir valisine önerim anne Ümit Parlak'ı davet edip başsağlığı dileyip özür dilemesidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, ama bunu söyledim ama son bir konuya da muhakkak değinmek zorundayım. Bir sözde imam Mustafa Kemal'in itleri diye bir ifade kullanmış.
Trablusgarp'ta Haçlılara karşı savaşacaksınız. Geleceksiniz, Çanakkale'de Haçlılara karşı savaşacaksınız. Sonra Doğu cephesine gideceksiniz, Çar ordularına karşı savaşacaksınız. Yetmeyecek, Filistin cephesine gideceksiniz. Kraliçenin, kralın ordusuna karşı savaşacaksınız. Sonra Anadolu'ya döneceksiniz. Yunan ordusuna karşı savaşacaksınız. Ve ondan sonra nereden geldiği belli olmayan bir kinle sözde bir imamın, sözde imam diyorum, Müslümanlığı bile tartışmalı, hakaretine maruz kalacaksınız. Bu kabul edilir, edilebilir bir şey değil. Buradan Ak Diyanet'in başkanına sesleniyorum. Bu soytarının imamlık yapmasına izin vermeyin. Seslenirken de biliyorum. Siz bu soytarıyla aynı zihniyet dünyasını paylaşıyorsunuz. Hep birlikte gideceksiniz. Evet. Varsa sorularınız, onları da cevaplandırmaya hazırız. Buyurun. Peki arkadaşlar.